Zeytinden kafam dönüyor. Kafam dönüyor, gözlerim dönüyor.
İzin ver dedim, Melihat dedim.
Havuza düştüğümde.
Neyse anneciğim. Ay saçmalamayın. Saçını gelmiş kadıncağız cızık cızık yapıyor. Ben dedim anneciğim dedim. Çekiyordu böyle uzadı ya.
Arkadaşlar şöyle bir toparlanalım. Babacığım sen de artık mangal başından gel.
Allah Allah.
Pardon izninizle.
Nihat? Biliyor.
Allah Allah.
Hayırdır? Kadehimi çılgınca geçen iki senemize kaldırıyorum.
Alkışlanmayacak gibi değil.
Ben de kaldırmak istiyorum. Hafızam yerine geldi malumunuz.
Ajansımız gitti geldi.
Yeniden kuruldu.
Yani son kampanyayla kurtardık diyelim.
<laughs>
Can ve Sanem barıştı.
Ay sen şey etme Allah Allah.
Ah Mihriban ablam ah.
Biz de Cengiz'le elli kere küstük barıştık. Allah daim etsin.
Tabii tabii yani e, e, umarım Can Bey ve Sanem hiç ayrılmaz bir daha ve ajansımız batmaz. Sen de saçma sapan hareketler yapıp benim canımı sıkmazsın da <laughs> delirtirsin.
Oğlum
Oynama. <laughs> Deli çocuk.
Canlarım. Canım. Albatrosum. Tek aşkım. Aa.
Ne kızı oğlum?
Bir şey konuşuyorum.
Konuşuluyor ya. Evet.
Aşkımız her şeye rağmen unut... Unu... unutulmaz olduğu için konuşuyorum.
Muzo yapma şunu.
Ee, aşkımız gerçekten unutulmaz oldu. Tek aşkım. Ve aşkım...
Artık.
Aşkımız... Eh, yeter ama! Sırf bunlar için bir tane silah yoktu istiyorum. Nefret ediyorum bunlardan. İllet geldi artık yeter.
Bunlara bak. Bunlara bak.
Hala da geliyor yani.
Can! Öldür onu vur şunu.
Uçak sever miyim hayatım ben?
Can geliyor.
Aa, altında ne var onun ya?
Çek taş. Ay! Vur şunu diyorum sana, geliyor, korkuyorum. Gel. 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 Gel.
Çapsız.
Bakamayacağım. Şunu tut.
Ne var?
Düşeceğim şimdi.
At şunu.
Esiyor, çok esiyor.
Şuna.
Bilmiyorum, korkuyorum.
Ne oluyor?
Esiyor.
Sana ne oluyor lan?
Hala illet oluyor musun bu aletlere?
Ay ne bileyim ucunda yüzük olunca pek bir sempatik geldiler.
Benimle evlenir misin?
Yeter artık şuradan. Doğru düzgün bir evlenme teklifi alıyorum. Sus artık.
Evet. Arkamda ne yapıyorsun? Arkamdan çık, arkamdan çık.
Ee, beni ömrünün sonuna kadar unutmayacağına söz verir misin?
Söz.
O zaman prensip de evet.
Prensip de ne demek?
Niye öyle bir şey dedi şimdi?
Ne, de, ne prensip ne ki?
Prensip de derken sen?
Önce gelip beni ailemden istemen lazım. Ha, Olaylar.
Tamam, haklı doğru. Ben bize isteyecektir, doğru.
İste.
Ne demek canım, istediğin olsun. Ne istersen onu yaparız tabii ki. Hazırlanın o halde. İstemeye geliyoruz.
Tamam, biz hazırlanırız.
İnşallah babam beni sana verir.
Yani e bir gelsinler bakarız artık değil mi Mevkibe?
Yani bir yani böyle çiçektir, çikolatadır falan işte kısmetse.
Bunları kaçırırsın. Ee, yerdeyim hala.
Ee.
Evet. Ya sen de vallahi hak ettim ya. Vallahi. Yavaş düşeceksin Allah'ım sen de. Ay Allah'ım yarabbim.
Tebrik ederim.
Ay, ay yavrum annem. Tebrik ederim annem. Vallahi çok şey oldu.
Gel buraya.
Cancığım tebrik ederim çocuğum.
Gel bak.
Güzelim benim.
Sen niye bu kadar içiyorsun? Ne olur. Tamam her ilişki biter. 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 Tamam başlar da başlar. Gel biraz tamam. Düşeceksin. İsteriz gel isteriz.
İster miyiz?